Merhaba değerli izleyiciler. İ B M'nin yeni bir yayınına daha hoş geldiniz. Bilindiği üzere ayda bir defa Ayhan Tekineş hocamızla imani konuları, iman mevzularını konuşmaya çalışıyoruz. Geçen ayki yayınımızda iman kelimesi üzerinde biraz durmaya çalışmıştık. Bu ayki yayınımızda ise imanla bilgi üzerindeki, e, bilgi arasındaki ilişki üzerinde durmaya çalışacağız. Önce Ayhan hocamıza hoş geldiniz diyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Sağ olasın Ahmet Bey.
Ee, İslam akaidinin tema, e, temeli zaten iman o manaya geliyor. Sahih bir iman bu hafta konuşmak istediğimiz konulardan bir tanesi. İman amel arasındaki ilişki bir tanesi. E, geçerli imanın şartları nelerdir? Bunları konuşmak istiyoruz. Öncelikle ben size iman ile bilgi arasında nasıl bir ilişki var? Bunu açıklar mısınız hocam? Bilmekle iman artar mı? Bu özelde.
Yani bilmek imanın temeli diyebiliriz. Yani imanın gerçekleşmesi için bilginin olması gerekiyor. Bu her zaman tafsili bir bilgi olmayabilir. Yani icmali bir bilgi, genel bir bilgi olabilir. Yani Allah Teala'nın varlık, birlik delillerini bir insan çok tafsili bir şekilde, yani bütün ayrıntılarıyla işte bu e, hudus delilidir, bu hudus delili şöyle formüle edilir şeklinde bilmesi gerekmez. İcmalen bilmesi. Mesela işte hani bir koca karının iman ettiği gibi. Belki burada koca karı bir temsil, bir örnek. Geçmişte öyleydi. Şimdi öyle değil tabii. İnsanlar okuyorlar. Herkes birbirine çok yakın. Ama geçmiş dönemler itibariyle bakıldığı zaman yani bir köyünden hiç çıkmamış, kendi e, belki okula gitmemiş, yaşlı bir kadının e, Allah bilgisi onun iman için yeterli mi? Yeterli. Niye? E çünkü icmalen biliyor. O icmal e, onun e, Allah Teala'ya inancını oluşturması açısından. Yani bir var, bir Allah var. O Allah benim rızkımı veriyor, beni bana hayat veriyor, bana hastalandığımda şifa veriyor ve beni yaratan o deyip bu düşünceyle, bu icmal düşünceyle Cenab-ı Hakk'a yönelmesi, teveccüh etmesi, inanması, onun iman etmiş olması için yeterli. Ancak tabii bu imanın tahkiki hale gelmesi, yani hakiki bir iman, gerçek bir iman, yani tam bir iman olabilmesi için. Belki sonuçta sonucu itibariyle işte o yaşlı kadının sahip olduğu tam güvene, tam itimada, tam Allah'a teslimiyet duygusuna ulaşmak için insanın bilgisini, insanın Allah'la alakalı bilgisini, ki biz buna marifetullah diyoruz, her yönüyle akli açıdan temellendirmesi gerekiyor. Bir, meselenin bir bu yönü var. Yani Allah'ı marifetullah dediğimizde Allah'ı tam tanıma, Allah'ı bilme, Allah'ın sıfatlarıyla, Allah Teala'yı e, kainattaki tecellileriyle bilme, bu önemli. Bir de tabii ikinci bir şey, kelamcıların konusu bu. E, farklı insanların e, tenkitleri varsa, eleştirileri varsa Allah inancıyla alakalı, bu eleştiriler hakkında da bir bilgisi olması gerekir. Bir cevabı olması gerekir. Bununla alakalı Ebu Hanife Hazretlerinden rivayet edilen bir e, görüş, bir fikir vardır. Derler ki daha önceki insanlar kader konusunu, kelamın temel konularını, Allah Teala'nın sıfatları şunlardır, şunlar selbi sıfatlarıdır, bunlar subuti sıfatlarıdır diye, diye tasnife, e, tedvine, yani kelamın konularını bir kitap haline getirmeye teşebbüs etmedikleri halde sen niye böyle yaptın diye sorunca Ebu Hanife Hazretleri der ki ben böyle yaptım, yani kader konusunu anlatmam gerekiyor, Allah Teala'nın ilmini anlatmam gerekiyor, kudretini anlatmam gerekiyor. Çünkü ben çarşıya çıktığım zaman, çarşıda ister istemez bu bilgiler benim kulağıma geliyor. Kulağıma bir pamuk tıkayıp tüm bilgilere kendimi kapatamam, kapatamam. Bu bilgileri öğrendiğim zaman bu bilgiler hakkında benim zihnimde bir cevap yoksa, ben buna bir cevap hazırlamamışsam, bu bilgileri cevaplandıracak bilgiyi daha önceden çalışıp, okuyup, tefekkür edip üzerinde düşünmemişsem, bu bilgiler benim kalbime işler ve kalbimde bir takım şüphelere dönüşür ve bu şüpheler de benim imanıma zarar verebilir. Ama sahabi döneminde böyle meseleler konuşulmuyordu. Konuşulmadığı dönemde bunları bilmek gerekmiyor. Ama konuşulduğu dönemde muhakkak bunların bilgisine ihtiyaç var demiş. Bu açıdan bakıldığı zaman iki yönlü bilginin iman açısından ehemmiyeti var. Bir, şüpheleri izale etmek için, cevaplandırmak için, ikna edici cevaplar bulmak için. İkincisi de Allah'ı tam tanıma, sıfatlarıyla, tecellileriyle tam bilebilmek için.
Ee, hocam karıştırılan kavramlardan bir tanesi de imanla amel arasındaki ilişkidir. İman amel ilişkisi nasıldır? Yani iman nedir, amel nedir? Nerelere oturur?
Peygamber Efendimiz e, la imane limen la emanete leh, la dine limen la ahde leh buyuruyor. Emanete ehil olmak, yani emanetleri yerine getirmek. Bize bir şey emanet edilmişse, bir vazife verilmişse vazifenin hakkını vermek. Yani çalmamak, çırpmamak, rüşvet almamak, milletin malını işte yanlış yerde kullanmamak, insanların görmediği yerlerde bizim o işten dolayı kazandığımız avantajları, imkanları kendi lehimize kullanmamak gibi. Bütün bunların içine çok şey giriyor. Mesela hadis-i şerife baktığımız zaman bütün bunların imanla ilişkilendiriyor. Yani bir insanın emanet duygusu yoksa, O insanın imanı yoktur diyor. Bir insanda ahit yoksa, sözlerine tutmuyorsa, bir yerde A konuşuyor, bir yerde B konuşuyorsa, insanların önüne çıkıp işte diyelim ki bir e, alim, bir zat hakkında iyi konuşup arkadan plan çeviriyor, onun tuzağa düşürmeye çalışıyorsa bu ahde vefasızlıktır. Böyle bir insanın dini yoktur diyor. Hadis. Yani peygamber sözü. Peygamber sözü ne demek? Peygamber sözü vahyin süzgecinden geçmiş söz demek. Yani Allah Teala'dan böyle bir söz hakkında bir bilgi almasa, Kur'an'ı böyle anlamasa, dini böyle anlamasa Peygamber Efendimizin böyle bir beyanda bulunması mümkün değil. Ama işte kelam kitaplarımıza baktığımız zaman, özellikle de Ebu Hanife Hazretleri'nin ilk kelam kitabı Fıkh-ı Ekber, Fıkh-ı Ebsat diye isimlendirdiğimiz, onun kelamla ilgili temel kitapları var. Bu kitaplara bakıldığı zaman bu kitaplarda Ebu Hanife Hazretleri ısrarla insanların yaptıkları günahlardan dolayı tekfir edilemeyeceğini, insanların kıbleye dönmesi. Ne demek kıbleye dönmek? Yani şu benim kıblemdir, benim kıblem kafir, e, Kabe'dir demek.
Kabe'de.
Yani benim kıblem Kabe'dir demek. Yalnızca bunu söylemek bile, senin kıblen neresidir, senin kutsal e, yöneldiğin yer neresidir e, denildiği zaman Kabe'yi göstermek bile onun iman için yeterlidir. Bayram namazı bile kılsa bir insan, bu insana kafir diyemezsiniz diye bir prensip getirmiş. İşte bu prensibin arkasında tarihsel acılar var, ızdıraplar var. Özellikle haricilerin yaptığı zulümler, özellikle işte diyelim ki ilk dönemlerde bir takım ortaya çıkan Haccacı Zalim gibi zalim komutanların yaptığı icraatlar, hatta Ebu Hanife Hazretleri'nin hayatının son dönemlerine doğru Abbasilerin kuruluşu esnasında Ebu Müslim el-Horasani'nin katliamları, yani bunlar müthiş rakamlar. üç yüz bin insanı katlettiği tahmin ediliyor. Ebu Müslim el-Horasani'nin, Haccac'ın yüz bin insanı katlettiği söyleniyor. Bunlar masum insanlar. İnsanlara korku vermek için insanları katletme, öldürme, terör estirme. Peki ne gerekçe ne yani? Neden bir insan e, kendi vatandaşını öldürür, kendi insanını katleder? Neden öldürür? Ha, iki tane, iki tane temel gerekçe var. Bu gerekçelerden bir tanesi, sen daha önce bize, bizim liderimize, yani bizim halifemize, başımızdaki insana itaat etmiştin, e, ona boyun eğmiştin, beyat etmiştin, yani anlaşma yapmıştın. Bunu bozdun. Bozduğun için isyankar sayılırsın, bağisin, bağı olduğun için de ben seni öldürme hakkına sahibim gibi bir iddia. Bu, bu, bundan dolayı insanlar çoğu zaman katledilmişler. Ama haricilere falan baktığımız zaman haricilerde olsun şöyle bir şey görüyoruz. Yani siz diyor iman imandan çıktınız. Neden imandan çıktınız? Hazreti Ali Efendimiz'i imandan çıkmakla itham ediyor. Yani Hazreti Ali gibi bir insanı, yani insanlar çıkmışlar, hariciler. Kur'an okumuşlar. Gerçekten Kur'an çok iyi biliyorlar. Ama diyor ki adam, sen imandan çıktın. Neden iman çıktın? Çünkü Kur'an-ı Kerim diyor ki hüküm vermek Allah'a aittir. Sen tuttun, bir hakem tayin ettin. Hakem de de e, Hazreti Muaviye ile aranızdaki meseleyi hakeme havale ettin ve böylece e, aslında Allah'a ait olması gereken hüküm koyma yetkisini insanlara verdin. E, bu yaptığın iş, bu bir fiil. Bundan dolayı kafir oldun, dinden çıktın diyor. Hazreti Ali Efendimiz buyuruyor ki bu söz doğru bir söz. Fakat bu sözle kastedilen mana yanlış. Böyle bir şey olabilir mi? Yani Kur'an-ı Kerim'de siz karı ve karı koca geçimsizliğe düştükleri zaman kadının e, ailesinden bir hakem, erkeğin ailesinden bir hakem seçin ve onlar karar versinler. Onlar anlaşırlarsa nikah akdi devamı için nikah devam eder. E, anlaşamazlarsa nikah akdinin e, çözülmesi e, cihetine gidilir şeklinde bir ayet-i kerime var. E, o zaman yani devlet idare etmek bir aileden daha mı kıymetsiz? Karı koca arasındaki bir ihtilafı çözümlemek için Kur'an-ı Kerim bize, yani hiç hadis, hadis-i şeriflere falan gitmediğimiz zaman bile, sadece Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman bile, Kur'an-ı Kerim bize bir aileyi idare etmek için bile, aile arasındaki geçimsizlikleri çözmek için de hakem tayin etmeyi emrettiği halde ben devletle alakalı bir problemi çözmek için hakem tayin etmişim, bunda ne var ki diye e, söylenebilir ama bakıyorsunuz ki bu insanlar yani kafalarına bir şey takmışlar, tekfir etmek için bir bahane arıyorlar ve tekfir ediyorlar. E, tekfir ettikleri insanları da öldürüyorlar, katlediyorlar. Mesela bir Hristiyanla karşılaştığı zaman saygı gösteriyor. Hatta çok enteresan Haccac, Haccacı Zalim döneminde e, işte şeyler e, olmuş bir hadise bu haricilerle alakalı. Haricilerle alakalı bir mesele. E, Haccacı Zalim döneminde muhtemelen olmuş. Bir işte nehir kenarında e, insanlar, haricilerden bir grup geliyor. Oradaki şeyin, bağın bir e, Hristiyana ait olduğunu bildiklerinden dolayı e, o bağından yedikleri üzümlerin, ne kadar üzüm yemişlerse bu üzümlerin şeylerini, bedellerini şeye, asmalara takıyor, bağlıyor. Sonra Ammar'ın oğlu Abdullah zannediyorum ismi. Onunla karşılaşıyorlar. Yanında hanımı var. Yanımı hanımı hamile. Ona diyorlar ki sen işte bu şeyler hakkında Hazreti Ali, Hazreti Hüseyin, Hazreti Osman, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman hakkında ne diyorsun? O da iyi bilirim diyor. Yani ben onları iyi bilirim. Peygamberin halifeleri, Peygamber Efendimizin kendileri hakkında iyi şeyler, güzel şeyler söylediği insanlar. Bunun üzerine sen kafir oldun, dinsiz oldun. Niye? E, bir dinsizi iyi bilirim dedi. Yani Hazreti Ali işte halife, e, hakem tayin etmekle dinden çıktı. Ondan dolayı işte o bir kafirdir. Sen kafiri tevelli ettiğin için, yani kendi başına bir dost edindiğin için, onu iyi bildiğini söylediğin için, ondan teberri etmediğin için dinden çıktın diyor ve onu hanımını, hanımının karnındaki çocuğu bile bunlar şeydir, dinsizdir diye, dinden çıkmış mürtetlerdir diye katlediyorlar.
Evet.
Şimdi bak bunlar, bunları görünce, insanlar bu hadiseleri görünce Ebu Hanife Hazretleri bir çerçeve çizmek istemiş. İnsanlar hiçbir şekilde amellerinden, davranışlarından dolayı tekfir edilemez demiş.
Bu prensibi getirdiği için insanlar e, günah da işlese, namazı da terk etse, en önemlisi bu, namazı da terk etse hiçbir zaman e, yaptığı bir amelden dolayı, mesela bir günah işliyor, bir içki içiyor, bunlardan dolayı insanlar tekfir edilemez prensibini getirmiş. Bu önemli bir prensip. Bu tür fitnelerin önünü almak için. Bugün bugün bunun ne kadar ehemmiyetli olduğunu görüyoruz. Ne kadar önemli bir problem olduğunu görüyoruz. Hatta din, dini kurumların insanları şeytanlaştırmak için tekfiri kullandıklarını ve tekfir yoluyla politika, politikacılara yardımcı olmaya çalıştırdıklarını, çalıştıklarını müşahede ediyoruz. Bunun ne kadar tehlikeli bir şey olduğunu farkındayız. İşte bunların önüne geçmek için Ebu Hanife Hazretleri bu prensibi getirmiş. Ama bu prensip bir yandan da yani ne yaparsak yapalım imanımıza zarar gelmez. Amelle iman arasında zaten bir ilişki yoktur. Bundan dolayı da hiçbir şekilde e, yani imansız olmaz insan. Yani bu hadis-i şerifi, emaneti olmayanın imanı yoktur. Di, e, işte ahdi vefası olmayanın da, anlaşmaları bozanların da hiçbir şekilde e, dini yoktur. Bunların işte Müslümanlığından bahsedilemez şeklindeki ifadeleri yorumlama cihetine gitmişler. Ama şimdi bu tekfir tarafını bir tarafa bırakalım. Yani imanın tahakkuku açısından meseleye bakmazsak, imanın tahakkuku, iman vardır yoktur diye hüküm vermenin bir delili olarak görmezsek, içte imanın oluşması için hiç şüphesi yok, şüphe yok ki Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi e, amellerin imanda çok önemli bir yeri var. Çok önemli bir gösterge, çok önemli bir işaret. Yaptığımız günahlar, hatalar, vefasızlıklar, bütün bunlar özellikle de davranışlarla alakalı değil, sıfatlarla alakalıysa. Arada şöyle bir fark var. Bazı günahlar var, sıfatlarla alakalı, bazıları var, davranışla alakalı. Mesela siz bana diyorsunuz ki, işte e, Ayhan Hoca diyorsunuz, işte şu saatte buluşalım. Ama ben o arada uğraşıyorum, ediyorum, didiniyorum, buluşamıyorum. beş dakika sonra geliyorum, on dakika sonra geliyorum. Ahdimize, anlaştığımız saate riayet edemiyorum. E bu bir şey midir? Yani ahde vefasızlıktır, işte bu, bu imansızlığın alamet, alameti. Hayır, bu bir davranış. Bir yerde uğraşıyorsun. Bunu yapmak için çaba sarf ediyorsun ama gerçekleştiremiyorsun. İnsanız, insan unutuyor, başka şeyler olabiliyor. Ama bu bir alışkanlık haline gelirse, ben bunu sürekli yaparsam ve bunu normal, sıradan, basit bir şey görürsem ne olacak ki? Yani söz vermişim, ne kıymeti var ki? Sözün, anlaşmanın ne kıymeti var ki şeklinde görür. Vefasızlık benim artık karakterim haline gelirse işte bu problem. Problem olan kısım bu. Yalancılık benim karakterim haline gelirse ya da yalancılığı bir propaganda aracı, başarılı olmanın yolu, başarılı olmam lazım. Bir parti kurdum. İnsanları kandırmam, insanları ikna etmem gerekiyor. İnsanları hani bir siyasetçi yütmekten bahsediyor. İnsanları yütmemiz lazım. Yani onların oylarını almamız lazım düşüncesiyle bunu bir sistema, sistematik hale getiriyorsa o zaman işte hadis-i şerif karşımıza çıkıyor. Bu nedir? Nifaktır. Bunu yapmak, bunu hoş görmek, bunu kabul etmek de nifak alametidir ve münafıklıktır.
Bunu yapan insan nifak üzeredir. Böyle sıfat haline gelmişse. E, bu hadis-i şerifler bize bunu söylüyor. Aynı şekilde bakıldığı zaman e, meselelere, yani meselelerin çift yönü var. Bir yerde bir denge sağlamak için bir prensip getiriliyor fakat bu prensip başka bir takım problemlerin ortaya çıkmasına sebebiyet veriyor ise prensipleri uygularken uygulamada dikkat etmek gerekiyor. Yani münafıka münafık diyemiyorsun. İşte e, nifak alameti olan insana işte bu adamda nifak var diyemiyorsun. E neden? Çünkü şeyin prensibi var. Kelamın getirdiği prensipler var. Doğru ama kelamın prensiplerini insanlar, gücü elinde tutan insanlar uygulamıyor, tatbik etmiyor. Sana e, tekfir ediyor. O kelamda tekfir etmeme prensibi de var. Ama tekfir ediyor seni bir taraftan. Bir taraftan da yaptığı e, münafıkane fiilleri işte bir fiilden, davranıştan dolayı insanlar tekfir edilemez diyerek örtmeye çalışıyor. İşte bu dengeyi iyi yakalamak gerekiyor. Bunu görmediğimiz takdirde insanların iman noktasında din üzerinden, iman açısından istismarının önünü alamayız. Bu nüansları dikkate almadığımız takdirde.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Bir son soru olarak da geçerli bir imanın şartları nelerdir? Bunu sormak istiyorum hocam.
Geçerli bir imanın, iman yani Hanefi kelamcılarına göre, fukahasına göre iman tasdiktir. Yani iman tasdiktir. Üstad Hazretleri tasdikle beraber izan ifadesini de kullanıyor. Tasdikle beraber izan aslında tam bir kalbi itminana ulaşmaktır. İman konusunda insanın tam bir kalbi itminana, mutmain olması ve e, imanın kendisine emrettiği şeyleri kabullenmesi, benimsemesi ve onu hayatına hayat kılma niyetinde en azından olması. İmanın, tasdikin manası bu. Fakat bu tasdikin dışta bilinmesi, o tasdikin ifadesine, telaffuzuna bağlanmış. Bu da imanın şartı. Yani ben A kişisinin mümin olduğunu nereden bilirim? Onun la ilahe illallah demesinden, Muhammedun Resulullah demesinden bilirim. Bunları diyorsa, kelime-i tevhidi getiriyorsa, o zaman derim ki bu evet mümindir, Allah'a iman eden bir insandır derim. Peki ama ben onu biliyorsam, yani onunla münasebetlerimi ona göre düzen, düzenlerim. Bunun bilgisi, yani kimin mümin olduğunu, kimin kafir olduğunu bilgisi geçmişte hükümlerin insanların mümin olmasına göre şekillendiği, mesela diyelim ki işte bir e, azınlık, e, İslam hukukunun uygulandığı dönemlerde, Abbasiler döneminde, İslam hukukunun tedvin edildiği dönemde Diyelim ki bir insan toprağı var, işliyor. O topraktan e, eğer Hristiyansa e, cizye veriyor. Yani farklı bir vergi veriyor. Eğer Müslümansa öşür veriyor, farklı bir vergi veriyor. Bundan dolayı yani Müslüman olmak ve e, kafir olmak ya da ehli, ehli kitap olmak o zaman hukuki açıdan bir şey ifade ediyor. Yani davranışlar ona göre şekilleniyor. Yani birçok meselede hukuku, hukuka yansıyan tarafları var. Ama şimdiki toplumlarda bunun hukuka yansıyan tarafları yok. Yani Müslüman olduğunuz için siz Paris'te işte ayrı bir hükme tabi tutulmuyorsunuz. Vergileriniz az ya da çok olmuyor. Böyle olduğu için yani toplumsal irtibatlarda, ilişkilerde Müslümanlığı beyan etmenin çok fazla bir rolü olmadığı için bunu telaffuz etme bugün artık çok fazla şey değil. Telaffuz etme şartını dikkate alma çok e, çok e, gerekli bir şart değil. Evet, önemli bir şart ama e, muhakkak bunu araştırma, bunun üzerine gitme, bunun da buradan hareketle meseleleri inşa etmek gerekmiyor. Yani bir insan çıkıyor, diyor ki ben Müslümanım diyor. Bir oy toplamaya çalışıyor. Bir başkası Müslüman olduğunu sürekli söylemiyor. Ama bakıyorsunuz ki daha dürüst bir insan, daha güven veren bir insan, daha yani daha saygılı bir insan. Sırf bir insan ben Müslümanım dedi diye e, diğer insanda Müslümanın ahlakı, ahlaki özellikleri var iken bunu o sözüne binaen bu Müslümanlığın gerek şartıdır, olmazsa olmaz şartıdır. O halde bu Müslümandır, bu mümindir, bunu tercih etmeniz gerekir diye bir şey e, söylememek lazım. Bu düşünceye gitmemek lazım. İman kalbi bir akittir. Buraya odaklanmak çok önemli. Bu kalbi akdi de, yani tasdiki de, onaylamayı da yalnızca Allah bilir. İnil hükmü illa lillah ayetinin anlamlarından bir tanesi. Ahirette kimin kafir, kimin mümin olacağına karar verecek olan Allah'tır. O halde Allah Teala'nın bildiği ve karar vereceği o kalbi tasdike hiç girmeden insanların hangisi imansız, hangisi dinden çıktı konusunu gündeme almadan, yani olumsuzlamayı değil, olumlamayı meseleye merkeze alarak, meseleye olumlu yönden bakarak, dinden çıkmayı değil, insanlara dini nasıl sevdiririz, dini nasıl insanlara daha makul hale getiririz, bugünkü hayatlarını yaşarken problemlerin çözümünde imanın daha fonksiyonel, daha etkili bir şekilde onların ahlaklarını, hayatlarını biçimlendirmesini temin edebiliriz. Bu noktalara odaklanarak meseleleri zannediyorum ele almak bugün çok daha önemli.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel e, e, cevaplardı. Yani bugün gün, insanların en çok merak ettiği konulardı. İnsanların inanç beyanları ne kadar esas alınmalı? İnsanların kalbindeki mi yoksa dillerindeki mi önemli? Dillerindeki ifadeler ne kadar önemli? Bunlarla ilgili çok güzel e, cevaplardı. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Başka bir yayında yine sizleri ağırlamak istiyoruz. İnşallah bu konuya devam etmeyi düşünüyoruz.
İnşallah. Allah yardımcınız olsun. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz hocam. Değerli izleyiciler, bugünkü yayınımız burada sona eriyor. Ee, başka bir bölümde buluşmadan önce kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayınız. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.